Her ne olursa olsun, o, onu bir müjde olarak anlamak lazım. Uyarı ikaz olunca da Allah sana bir şeyi özel olarak söylemiş oldu. Rüyet, görmek, sana bir şey gösterdi. Bu durumda sana özel bir muamelede bulundu. Müjde ise zaten müjdedir, uyarı ikazsa yine müjdedir. Ne diyor? Kulum seni seviyorum. Bak şurada yanlış yapıyorsun, şunu şöyle yap. Anneannesi elinde bir Kur'an ve bununla beraber ateş vardır. Ateş onu yakmıyor ama kendi eteği tutuşup onu yakıyor. Ne demektir bu? Elinde Kur'an olanları ateş yakmaz. Neden ateş ona bulaşıyor? O da cehennem ateşi yakıyor diyor. Anne annesi doğru yapıyor. Kur'an'la, Kur'an'dan bir şey söylediğinde ona itiraz etmemesi gerekiyor. İtiraz etmiştir. Ona uymamıştır yani. Kur'an'dan söylediğine uymamıştır. Ama onun hakkında suizanda bulunmuştur. Yani ben doğru yapıyorum, o yanlış yapıyor dediği için Allah da ona gösterdi. O doğru yapıyor, o doğruyu söylüyor. O çünkü Kur'an'dan söylüyor. Ateş onu yakmaz. Ama ötekini yakar. Sen bu haline devam edersen seni yakar demektir. Ne yapması lazım? Tevbe etmesi lazım, istiğfar etmesi lazım. Anne annesi Kur'an'dan ne söylüyorsa onu dinleme, dinleyip ciddiye alması gerekir. O ne olduğunu biliyor. Nerede ona itiraz ettiğini biliyor. Bu durumda zaten daha önce de uyarıp ikaz etmiştir onu. Ateş yakıyor, cehennem ateşi yakıyor değil mi dediği için bu ateşle onu uyarıp ikaz etmiştir. Onun için bilmedim, anlamadım yok. Baksın anlar. Kardeşimize selam olsun.
Efendim Derun diye bir izleyicimiz göndermiş. Büyük Baba, Allah'ın selamı üzerinize olsun. Mübarek ellerinizden öperim. Ben Derun, on yaşındayım. Bir sorum olacaktı. Büyük Baba, bir internet fenomeni var. Herkese çok yardım ediyor.